Çok güzel bir yine sanatçımız var. Çok değerli bir isim.
En iyi çıkış yapan. Ay bu arada bugün önemli bir gün onun için. Çünkü yeni şarkısının çıkış günü değil mi? Öyle değil mi?
Evet.
Evet, tam da aynı günde denk geldi, bize denk geldi. Yılın en iyi çıkış yapan pop kadın sanatçısı sevgili Pelin Suade alkışlarınıza geliyor.
Pelin Suade'yi alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Kocaman alkışlar lütfen.
Ve her zamanki gibi çok güzel, çok zarif.
Hoş geldin canım benim.
Nasıl güzelsin Pelin'cim, nasıl şıksın. Bugün lansmanın var, bize nasip oldu şarkın.
Evet, sana sürpriz yaptım.
Çok mutluyum.
Dijital platformlardayız. Çok heyecanlıyım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Şarkımı söyleyeyim mi?
Tabii ki bir büyük alkış alabilir miyiz bu güzelliğe?
Gönül gözüm kapalı, bilerek sana yazılıyorum. A penceresi aralı, her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli, neden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Ah, aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah. Aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah. Gönül gözüm kapalı, bilerek sana yazılıyorum. A penceresi aralı, her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli, neden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Ah, aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah.
Senden gelecek cefalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah. Aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah. Aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah. Aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah.
Vay vay, çok güzeldi.
Eyvallah. Beğendiniz mi? Çok teşekkür ediyorum.
Ödülü de alalım. Pelin, nasıl güzel bir şarkı yaptın yine.
Canım, çok teşekkür ediyorum.
Çok güzeldi. Çok güzel.
Geceye beni hazırlayan Oktay Seven'im. Çok teşekkür ediyorum sevgili modacım.
Evet.
Her zaman.
Oktay'ı da alalım buraya.
Evet.
Oktay da gelsin.
Oktay hadi gel.
Hemen Oktay Seven'in de ödülünü alalım. Yılın modacısı.
Kocaman bir alkış istiyorum.
Ama nasıl modacı? Mükemmel.
Mükemmel.
Bütün Fashion Week'lerde, bütün defilelerde Oktay Seven konuşuluyor.
Ama tabii bizleri bir araya getiren Enes, sevgili dostum, ona kocaman bir alkış istiyorum.
Belli olmuyor mu? Çok teşekkür ederim.
Kocaman bir ekip var arkasında. Günlerce, aylarca çalıştılar. Çok güzel bir gece oldu.
Gerçekten Enes'cim, senle her gecede beraber olmak benim için çok güzel bir duygu. Her zaman çok profesyonel, çok güzel yapıyorsun işini. Sizlerle beraber olmak çok güzel.
O zaman bu Oscar'ı
Bu arada 55.yi senin elinden alıyorum. Hadi bakalım 100'de de beraberiz inşallah.
O zaman bir fotoğraf alalım hemen.
Hadi bakalım.
Evet. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Pelin Suade, sevgili Oktay. Kocaman bir alkış Oktay Seven ve Pelin Suade için.
Evet.